Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde gittiği Hatay'da sadece dikim esnasında su verilen domateste hasat devam ediyor. Türkiye'nin en önemli tarım şehirlerinden olan Hatay'da yazın sona ermesiyle çeşitli meyve ve sebzelerin açık alandaki hasadı sona erdi. Hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde olduğu Hatay'da gün içerisinde hava sıcaklığı otuz beş dereceyi bulmaya devam ediyor.
Bu domateslerin özelliği sadece dikerken su veriyoruz. Harici su yok. Doğal, hiç herhangi bir ne hayvansal ne sanayi gübresi kullanılmadan kendiliğinden, toprağımızın kendi minerallerinden olan domateslerimiz. Hasat son zamanı zaten, son dönemlerinde ama daha bir aydan fazla sürede tarlalarımızdan verim alabiliriz.
Sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde gittiği Yayladağ ilçesi Kışlak mahallesinde domates hasadı sürüyor. Sadece dikim esnasında su verilen ve geceleri oluşan çiğ ile beslenen domateslerde bir ay daha hasat sürecek. beş dönümlük alana ektiği domatesi ailesiyle birlikte hasat eden mahalle muhtarı Yusuf Çetin de hasadın verimli olduğunu dile getirdi.
Bizim bu Kızılgöl bölgesinde sadece fidanları dikerken su koyarız. Haricinde su kullanılmaz. Doğal çiğ, çiğ ile sulanır. Bu da Allah'ın bize bir hediyesidir. Kışlak olarak bu bütün geçimimiz hayvancılık artı bir de bu kendi sebzelerimizi, kendi yiyeceğimizi, salçalarımızı bu domateslere yaparız. Kurutmalarımız kendi domateslerimiz yüzde yüz doğal. Herhangi bir ilaç vesaire hiçbir şey kullanılmadan yüzde yüz doğal olarak yetişir. Bizim doğamızın güzelliği budur. Domates hasatı, hasat yaptık. Domates hasatı yapıyoruz. Bak başka bölgelerde, Hatay'ın veya Türkiye'nin genel bölgelerinde şu an domates hasatı kalmadı. Bir aydan fazladır, bitmiştir ama bizde daha bir ay daha hasat devam edecek. En az. Burası beş bin metrekare, yani beş dönüm alanı ben kendim ektim. Burada hasadımız her zaman çok güzel, verimli. En büyük özelliği işte bahsettiğim gibi susuz tarım. Herhangi bir sulama, ilaçlama hiçbir şey yok. yüzde yüz doğal, organik. Sadece dikerken, fidanlarımızı dikerken su kullanıyoruz. Haricinde hiçbir şey yok. Bizim burada sürekli çiğ yağar geceleri. Yağan çiğden, yaprağından aldığı çiğle bu şekilde bu büyüklüğe iki yüz gram, iki yüz elli gram her domatesimiz bazen yarım kiloya ulaşır.